Dostlar, yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoya geldiyseniz ya çok fazla oyun oynuyorsunuz, ya sağlam performanslı bir tablet arıyorsunuz ya da beni çok seviyorsunuz <laughs> demektir. Ama her türlü doğru yerdesiniz çünkü elimde şu anda aktif Android dünyasının en güçlü tableti var. Neden böyle diyorum? Çünkü her şeyden önce işlemci tarafında Snapdragon 8 Gen 3 Leading Version kullanılmış. Yani aktif en iyi işlemcilerden biri olan 8 Gen 3'ü almışlar, overclock etmişler, hızı ve frekansı artırılarak daha güçlü bir işlemci üretmişler. O da RedMagic Nova'nın içinde bulunuyor. Bunun dışında 9 katmanlı bir soğutma sistemi ve arka tarafında bir de RGB'li fanı var. Bu da cihazın neredeyse hiç ısınmayacağı anlamına geliyor. Yani tüm bunları topladığımda ilk cümleme geri dönüyorum. Bu cihaz Android'in en güçlü tableti dostlar. Ama bakalım başka ne gibi özellikleri var? Ya da gaming tabletlerin normal tabletlerden farkı ne? Tüm sorular bu videoda cevap bulacak. Abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz hızlıca kutusunu açarak başlayalım. Evet, tabletimiz burada arkadaşlar. Daha önce açtığımız RedMagic telefonların mantığına çok benziyor. Bakın hatta burada RedMagic 10 Pro'nun kutusu var. Aynısının genişletilmiş hali gibi görünüyor diyebilirim. Üst tarafta logosunu ve adını görüyoruz. Altta ise Gaming Pad yazıyor. Diğer tarafı boş. Burada da Gaming Pad logosu var. Başka Snapdragon Elite Gaming bir işlemci bulunduğuna dair özel bir ibare bırakılmış arkadaşlar. Son derece önemli bu. Arka tarafa geldiğimde ise yine Qualcomm'dan lisanslandığı var. Snapdragon Sound varmış. DTS-X diyor. Wi-Fi 6 sertifikası varmış arkadaşımızın. 16 GB RAM ve 512 GB'lık da bir hafızası varmış. Hemen şöyle her zamanki gibi tırnağımız yardımıyla jelatinini açalım. Aa, kutunun hissi çok tatlı bu arada. Hoşuma gitti. Babayı çıkartalım babayı. İlk olarak tabletimiz karşımıza çıktı. Onu şimdilik bir kenara koyuyorum. Kutunun içinden başka neler çıktığına bakalım. Burada muhtemelen aynen kullanım kılavuzu ve güzel de iki tane sticker varmış. Severim ben bu sticker işlerini. İki tane mi? Aa, bayağı var. Oo, bayağı bayağı var. O zaman bu videonun şerefine şu stickerlardan bir tanesini buraya yapıştıralım. Dursun. Güzelmiş, bu sticker olayını sevdim. Apple'dan çıkınca seversiniz tabii. Şöyle bunu yerine bıraktık. Ardından adaptör ve şarj kablosu arkadaşlar. 80 wattlık bir adaptör çıkıyor içinden. Bununla cihazı hızlı bir şekilde şarj etme şansınız var. Tekrar yerine bırakayım. Aynı zamanda da yine Type-C'den Type-C'ye bir adet şarj kablomuz var. Ortalama bir uzunlukta olduğunu söyleyebilirim. Klasik bir standart boyutta anlayacağınız. Tekrar içine koyalım şöyle. Kutuyu kapattık. Altında bir şey var mı? Belki vardır. Buraya bir kılıf mılıf var mı bir şey? Yokmuş. Bir daha şöyle bir <laughs> diyeceğim. Yokmuş, tamam, bu kadarmış. Ve tabletimizi şöyle bir elimize alalım arkadaşlar. Aa, arkası ne güzel görünüyor. Çok güzelmiş arkası. Şöyle jelatinini açmaya arkadan başlayayım. Çok güzel görünüyor be. Samimi söylüyorum, hiç böyle bir tip beklemiyordum. Ufak kenarda küçük bir kamera bekliyordum. Ama şık bir görünüm var. Şöyle jelatinlerini açalım bakalım. Alttan tabletimize çekelim alalım. Oy, Bir şey diyeceğim. Harbiden güzel görünüyor ya. Sonra etiketi de çıkardık. Abi tabletin tipi çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Vallahi hoşuma gitti. Soğutma sistemi yine burada yer alıyor dostlar gördüğünüz gibi. Win More Games yazısını bir kez daha görüyoruz. Red Magic'in en sevdiği sloganı diyebiliriz. 50 megapiksellikte bir AI kameram var diyor. İkinci olan ise tabii ki bir kamera değil, soğutma sisteminin fanı dostlar. Ama çok şık görünüyor. Vallahi sevdim. Görünümü çok şık. Alt tarafında manyetik bir alan var. Muhtemelen bu tableti alıp oturtup kullanabileceğiniz özel bir klavyesi de var dostlar. Sağ tarafında bir ses açıp kapatma tuşu var. Üst tarafında tuş kilidini görüyoruz. Onun dışında 2, 4 tane de hoparlörü var arkadaşımızın. Alt tarafında da 2 hoparlörümüz var. Aynı zamanda da bir Type-C girişe sahip. Şöyle bir açma tuşuna basarak tabletimizi canlandıralım. Aynı zamanda ön tarafta da burada ekrana gömülü bir kamera var. Red Magic'te de ardından hızlıca kurulumunu yapacağım dostlar. Kutu içeriği bu şekilde dostlar. Standart bir paket olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki içinden hem adaptör hem de şarj kablosunun çıkıyor olması son derece değerli. Bunların çıkmadığı markaları çünkü hepimiz biliyoruz. Günlük hayatta karşılaşıyoruz. Şöyle cihazı önüme koyayım. Ben gerekli kurulumlarını yapacağım. Ondan sonra tekrar burada buluşalım. Bu arada RedMagic 10 Pro'nun, yani bu gördüğünüz telefonun videosu da eğer bir gaming telefon nasıl oluyormuş, özellikleri neymiş izlemek isterseniz de onda videosunu bulabilirsiniz. Ben kurulumları yapıyorum. Ondan sonra burada buluşalım. Evet dostlar, şimdi RedMagic Nova elimde. Her şeyden önce tasarım olarak bence gayet şık ve ince bir yapıya sahip. Yani elimde tutarken ya da taşırken çok kalın ya da ağır hissettirmiyor. Bu konuda bir avantajı var. Onun dışında 280 mm uzunluğa, 189 mm ene ve 7.3 mm'lik bir kalınlığa sahip. Arka tarafta bir tane 50 megapiksellik AI destekli bir kamerası var. Bu kamerayla ortalama bir Android tableti görselleri alabilirsiniz. Video ve fotoğraf performansı fena değil ama yani bu tarz cihazların vaadi genelde kamera olmuyor arkadaşlar. O yüzden oradan değerlendirmeyi çok da doğru bulmam. Ki ona bakacak olsak bile bence ön kamera arka kameradan daha önemli. Çünkü ne bileyim görüşmeler yapacağız, toplantılara gireceğiz, belki derslere gireceğiz. Telefonumuzu, ürünü karşımıza koyup hem insanları görüp hem de iletişime geçebileceğimiz pozisyonda olması gerektiği için ön kamerayı daha çok kullanacağız. Evet, şu anda RedMagic Nova'nın ön kamerasıyla kendimi çekiyorum dostlar. Bu tarz cihazlarda aslında mikrofonun önemi de çok fazla. Çünkü hem ses kasacağız hem de takımımızla iletişime geçeceğiz. O yüzden mikrofon değerini bilmek gerekiyor. Cihazın üst tarafında, yani biz elimizde bu şekilde tuttuğumuz sırada bu kısımda kalacak 2 adet mikrofon yer alıyor ve şu anda sesimi de bu mikrofonlar üzerinden duyuyorsunuz. Görüntümü ise RedMagic Nova'nın 20 megapiksellik ön kamerasıyla görüyorsunuz. Peki sizce nasıl? Yorum sizin. Ön kamera ekrana gömülü bir yapıya sahip ancak arka kamera çıkıntılı bir tasarımda. Bu beni biraz şaşırttı çünkü bakın burada Red Magic'in farklı modellerden gaming telefonları var. Ve farkındaysanız kameraları her zaman çıkıntısız, dümdüz bir şekilde geliyor. O yüzden tablette böyle bir çıkıntıyı tercih etmelerini açıkçası beklemezdim. Tasarım olarak şık. Ben Red Magic'in tasarımlarını beğeniyorum açıkçası. Ama beklediğimin dışında. Red Magic yıllardır gaming kültüründe kalmaya çalıştığı tasarımları uyguluyordu. Şu anda hem bunları devam ettirip hem de genel kullanıcıya da yönelik, yani diğer insanların da beğenebileceği tasarımlarla biraz daha sadeleşiyor olması bence çok daha iyi. Çünkü bu sayede sadece gamerların değil de diğer insanların da dikkatini çekip onların da almasını sağlayabiliyorlar. Detayların gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Kameranın altındaki kısımda ise soğutma sisteminin bulunduğu yer var. Burada 9 katmanlı ICE 2.0 bir soğutma sistemi var. Şimdi katman muhabbetine çok girip sizi teknikle boğmak istemiyorum ama en basit anlamıyla şöyle söyleyeyim. Katmanlar arasındaki miktarın artması cihazdaki ısı dağılımının çok daha rahat olmasını sağlıyor. Bu da soğutmanın hem daha hızlı hem de daha kararlı bir şekilde yapılmasını sağlıyor. Arkadaki kameranın altında ise böyle uzaktan baktığımızda sanki ikinci bir kamera varmış gibi görünen bir kısım var ama bu aslında bir fan. Bildiğimiz bilgisayarlardakiyle aynı mantıkta çalışan RGB bir fan. O da maksimum anda bile oldukça hafif bir sesle çalışıyor. Tam desibelini hatırlayamadım ama diğer cihazlar beni yorduğu için acaba bu kaç desibelmiş diye bakmıştım açıkçası ama Red Magic Nova beni çok yormadığı için açıkçası gözümden bile kaçmış diyebilirim. Alt tarafta ise yine Win More Games yazıyor. Red Magic'in klasik sloganıdır. Daha fazla oyun kazanmakla ilgili. Aynı zamanda Red Magic yazısını görüyoruz. Buradaki yazının da renginden tutun ne şekilde çıkacağına kadar pek çok özelleştirme yapabiliyorsunuz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. İsterseniz kapatabilirsiniz de, onu da söyleyeyim. Gövde ise havacılık sınıfı alüminyumla yapılmış. Oldukça sağlam hissettiriyor. Yani cihazı elimde tuttuğum herhangi bir dönemde dediğim gibi bir emanet hissi olur ya, elinizde aldığın ürünün her an elinde kalacak hissi vardır. Bu cihazda öyle bir şey hissetmedim. Ki şunu da söyleyeyim, elime ilk geldiğinde şu şekilde tam böyle şak diye yere bir yapıştı kapak arkası. Ama şimdilik herhangi bir problemimiz yok. Onu söyleyebilirim. Cihazın alt tarafında bir dock girişi var. Ancak burayı çok detaylı anlatmayacağım çünkü şu anda Türkiye'de buraya uyumlu kullanacağımız herhangi bir materyal satılmıyor. Satılacağı zaman onu ayrıca konuşuruz. Alt tarafta ve üst tarafta iki tane toplamda 4 simetrik hoparlörü bulunuyor. Ses performansı da dediğim gibi aslında eğer bir gaming ürün arıyorsanız son derece değerli çünkü hem ses kasacağız hem günlük hayatta da belki daha çok kullanacağız. Burada boyundan büyük bir sese sahip olduğunu söyleyebilirim. Ancak öyle bangır bangır çalışıyor dersem de sizi yanıltmış olurum arkadaşlar. Beklentiyi fazlasıyla karşılayacağına eminim. Bunu söyleyebilirim. Şimdi ses açmayacağım size test olsun diye. Çünkü tam olarak test karşılığı verdiğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden benim söylemime <laughs> güvenmeniz gerekiyor. Şimdi buraya kadar bir gaming tabletin sahip olması gereken bazı özellikleri anlattım. İlk olarak tasarım konusunda kullanışlı bir yapıda olmalı ki hem boyut hem de kalınlık olarak bence bunu karşılıyor. Çünkü cihazı hem elimde normal tuttuğumda hem de ortalara yetişmek istediğimde rahatça bunu yapabiliyorum. Yani boyut olarak büyük olsa bile bir yandan benim ellerimin de her köşeye yetişebiliyor olması önemli bir etken. Şimdi PUBG'yi 3 parmak 6 parmak falan oynayanlar var. Onları da düşündüğümde bu cihazda en yüksek rekabetçi seviyede oynayabiliyorsunuz. Siz belki profesyonel PUBG Mobile oyuncusu olmak istiyorsunuz ve antrenmanınızı yapabileceğiniz ya da oyunu tam anlamıyla dibine kadar oynayabileceğiniz cihaz tam olarak bu aslında. Çünkü hem kullanışlılık hem güç hem de erişilebilirlik anlamında istediğimiz her şeyi veriyor. Aynı zamanda bir gaming tablet sağlam bir donanıma sahip olmalı. Bunu zaten az önce anlattım. Snapdragon 8 Gen 3'ün leading version'ı olabilecek en iyi noktada. Ya bu tabletin önüne bir tanesini yazmamız için herhangi bir tabletin 8 Gen Elite'le gelmesi lazım. Ve şu anda piyasada öyle bir tablet yok. Bunların yanında RAM tarafında LPDDR5'lik bir yapıya sahip 12, 16 ve 24 GB'lık RAM seçenekleri var. Depolamada ise 256, 512 ve 1 TB'lık seçenekler bulunuyor. Bana kalırsa 256 hala yeterli ama bu biraz kullanıcıdan kullanıcıya değişecek bir şey arkadaşlar. Belki siz çok daha fazla oyun oynuyorsunuzdur, farklı yüklemeler yapıyorsunuzdur. Belki size 512 gerekecek, 1 TB gerekecek. Orası artık size kalmış. Ama ben açıkçası kendi adıma 256 alır geçer. Ki ona rağmen de aslında uygun fiyatta olmaya devam ediyor. Bence cihaz gerçekten iyi bir fiyata satılıyor arkadaşlar. Eleştirilebilecek bir noktası var. Oraya da az sonra geleceğim. Hatta isterseniz gelin o konuya geçelim. Şimdi bu tarz bir tablette, bir gaming tablette en önemli unsurlardan biri nedir? Bütün günümüzü, bütün oyunumuzu geçireceğimiz ekran. Burada 10.9 inçlik gayet geniş ve ellerin az önce de anlattığım gibi yetişebileceği bir ekran yapısı var. 2880'e 1800 piksellik bir yapıda, yani 2.8K çözünürlüğe sahip diyebiliriz. Bunun yanında 550 nitlik bir parlaklığa sahip. Açık havada falan çok fazla sorun yaşamazsınız. Şimdi eleştirilecek konu ise cihaz IPS bir panele sahip dostlar. Burada belki OLED olabilirdi ki OLED olsa bence tamamen kusursuz bir cihaz olurdu elimizde. Onu söyleyeyim. Ama uygun fiyatlı dediğimiz nokta, eğer paneli OLED olsaydı muhtemelen ortadan kalkardı. Fiyatı bilmiyorum ne kadar olurdu ama herhalde bir bir buçuk katına falan çıkardı diye düşünüyorum. O yüzden burada bir yerden feragat edilmesi gerekiyor. O da IPS panel kullanılarak yapılmış. Bence yine uygun bu arada. Hani IPS mi almayın diyeceğim bir noktada değil. Kullandığım süre boyunca da herhangi ekrana karşı bir olumsuz hisse kapılmadım açıkçası. Ki oyun testlerini de uzun uzun yaptım. Zaten video boyunca göreceksiniz. Herhangi bir ısınma testi yapmadım açıkçası. Ancak cihazın soğutma sistemi gerçekten çok iyi çalışıyor. Daha önceki gaming telefonların üçünü de incelediğim uzun videolar zaten kanalda bulunuyor. Ve ilk defa ısınmayan ürün nedir sorusunun cevabını ben Red Magic'le birlikte gördüm arkadaşlar. Benim bütün videolarımı izleyin. Hem burada hem daha önce çalıştığım kanalda konu ısınmaya geldiğinde size şunu söylüyordum. Her cihaz ısınır arkadaşlar. Isınmayacak cihaz yok. Bunu hep söyledim. Bunun da arkasındayım. Ancak Red Magic'in hem telefonu hem tableti gerçekten ısınmama konusunda inanılmaz dirençli. Bunu da sadece söylemle aktarmıyorum aslında. Diğer videolarda da yaptığım testlerde çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Benim bu ekrandaki favori kısmım ise 144 Hz'lik yenileme hızı. Ancak 240 Hz'lik dokunmatik örnekleme şansı var. Hatta bu miktar anlık olarak otomatik şekilde 840 Hz'e kadar çıkabiliyor. Yani diyelim ki anlık bir refleks verdiniz. Cihaz bunu 840 Hz'de algılıyor. Siz basmaya devam ettiğiniz sürece 240 Hz'e doğru bunu çekiyor. İşte Red Magic Nova'yı gaming tablet yapan detaylar tam olarak bunlar arkadaşlar. Yine Red Magic telefonlarda olduğu gibi bunda da bir oyun paneli var. Yukarıdaki omuz triggerları yok ki öyle bir şey olsa bu tablet zaten tam olarak elimize oturmazdı. Herhangi bir bölümde olabilir mi diye düşünüyorum. Olamazdı ya. Zaten büyük ekran olacağı için çok fazla problem yaşatmayacaktır diye düşünüyorum. Oyunu açtıktan sonra ekranı sol üstten iki kere çekmeniz yeterli.
Oluyor. Burada ses açıp kapatma gibi basit şeylerden tutun da yeni eklentiler eklemekten cihazdaki GPU'nun ne kadar kullanacağına hatta performans modlarına kadar dilediğiniz her türlü özelleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Ki burayı bayağı kurcalayın arkadaşlar. Burada gerçekten sizin işinize yarayacak çok fazla şey var. Şimdi buraya kadar geldim, güzel anlattım, yaparsınız edersiniz, oynarsınız falan dedim. Ama bunu ne kadar süre yapacağınız aslında en önemlisi. Yani pilden bahsediyorum. Cihazda 10.100 mAh'lik bir batarya var dostlar. Bunu da şöyle söyleyeyim. Gün boyunca istediğiniz kadar cayır cayır oturun, oyun oynayın. Şarjı çok rahat sizi idare edecektir. Aynı zamanda hem adaptörün hem de şarj kablosunun kutusundan çıkıyor olması bir başka avantaj diye düşünüyorum. Yani bu cihazı aldıktan sonra herhangi bir ek para harcamanıza gerek kalmayacak dostlar. O yüzden eğer güçlü bir tablet arıyorsanız, oyun oynamak için tablet arıyorsanız, çok yoğun ve performanslı işler yapıyorsanız RedMagic Nova gerçekten işinizi sonuna kadar görecektir diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Şu anda bu arada dikkatimi çekti. Cihazda 3.1 Gen 2 1 tip C giriş bulunuyor. Şimdi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim, gözüme çarptı çünkü. Cihazın linkinden isterseniz zaten diğer detaylara ulaşabilirsiniz. Satın da alabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz, işinize yaradıysa ya da eğlendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bunun dışında az önce gösterdiğim bu gaming telefonların tamamının uzun incelemeleri de yine kanalımda yer alıyor. Başka ne video isterseniz uzun zamandır size sormuyordum arkadaşlar. Başka görmek istediğiniz videolar var mı? Bunu da lütfen yorumlarda belirtin. Biraz konuşalım. Bayağıdır yorumlarda konuşmuyorduk diye hatırlıyorum. Onun dışında sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.